Değerli dostlar, sizlere çok ilginç iki mezar taşı göstereceğim. Bir anne ile oğlunun mezarları. Allah onlara, sizin bizim tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirleri pürnur olsun. 67 yaşında vefat eden ve bu kabirde yatan hacı annenin vefat tarihine dikkat edelim. 2009 yılı 7. ayın 3'ü. Şimdi gün, ay ve yıl hanelerine birer sayı ekleyelim. 3'ü 4 yapalım, 7'yi 8 yapalım, 2009'u 2010 yapalım. Ve hemen yanındaki 47 yaşında vefat eden oğlunun vefat tarihine bakıyoruz. 2010 yılı 8. ayın 4'ü. Oğlu annesinden bir yıl, bir ay, bir gün sonra vefat etmiş. Bu bir tesadüf müdür, bir sır mıdır, bir hikmeti var mıdır? Yüce kitabımızın bir ayeti aklımıza geliyor. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تَمُوتَ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Allah'ın izni olmadan ve Allah'ın belirlediği süre dolmadan hiç kimse ölemez. Dünyaya ne zaman geleceğimizi, ne kadar yaşayıp dünyadan ne zaman göçeceğimizi yalnızca yaratan Allah bilir ve O takdir eder. Bütün bir hayat ve ölüm çok büyük sırlar barındırır. Kimini çözebiliriz, kimini çözemeyiz. Bu durumda önemli olan şu kabirlerden dersler çıkarmak ve mezara girdikten sonra hesabını vereceğimiz hususlara odaklanmaktır. Ne mutlu güzel yaşayıp güzel ölenlere.